2007 Ekim ayı olağan meclis toplantısına ve özellikle Cumhuriyetimizin 84. yılını kutladığımız bugün, bu anlamlı günde yaptığımız bu toplantıya hoş geldiniz. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bugün bizler için hatırlamaktan ve anmaktan onur duyduğumuz Cumhuriyetimizin 84. yılını kutluyoruz hep birlikte. Bu ülkenin bundan tam 84 yıl önce adeta küllerinden yeniden doğuşunu bir kez daha yer ediyoruz hafızalarımızda. Ve bu varoluşta canlarını veren tüm şehitlerimizi her zaman olduğu gibi rahmetle, saygıyla ve şükranla anıyoruz hep birlikte. 29 Ekim bu ülkenin bağımsızlık günüdür. Zafer günüdür, özgürlük günüdür. 29 Ekim milli değerler uğruna canlarını seve seve verenlerin yazdığı bir destanlardan bir tanesidir. Kurtuluş Savaşı da ulusumuzun var olma savaşı, Cumhuriyet ise yeniden dirilişin bizler için simgesidir. Ancak bugün ne yazık ki ulusumuz üzerinde çirkin oyunlar oynanmakta ve ülkemiz bir kaosa sürüklenmekte istenmektedir. Ancak hiçbir zaman ülkemiz üzerine yapılan alçakça saldırılar ve çirkin planlar emellerine ulaşamayacaktır. Tam tersine son gelişmelerde de görüldüğü gibi insanlık dışı olarak gelişen bu olaylar devletimizi canıyla, kanıyla kuran Yüce Türk ulusunu birbirine kenetlemiş, tek yumruk yapmıştır. Bir şey kesin olarak bilinmelidir ki bizim her zaman için birinci önceliğimiz vatanımızın bölünmez bütünlüğü ve güvenliğimizdir. Bunun ötesindeki her şey bizim için geri plandadır. Bu anlamda bizler Gaziantep'li sanayiciler olarak terör belasına karşı hükümetimiz tarafından alınacak olan her türlü kararın sonuna kadar arkasında ve destekçisi olacağız. Ve bu doğrultudaki ekonomik kaygılarımız her zaman geri planda kalacak. Çünkü bugün ülke üzerinde bizim her zamankinden daha fazla birliğe, beraberliğe ve dayanışmaya ihtiyacımız vardır. Bugün her zamankinden daha fazla üretmeye ve gelişmeye ihtiyacımız var. Bu noktada GAP bölgesinde oluşturulacak doğru ve uygulanabilir bir teşvik sistemi terörü aşağıya çekecek ve bölgesel kalkınmayı artıracak en önemli unsur olacaktır önümüzdeki günlerde.
Bu düşüncelerle bir kez daha bu anlamlı günde Cumhuriyetimizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ü, silah arkadaşlarını, kahraman şehitlerimizi ve gazilerimizi minnetle, saygıyla ve rahmetle anıyorum. Şunu da belirtmek istiyorum ki Cumhuriyetimiz kurulurken bu ülkenin dört bir yanından çıkıp bu vatanın bağımsızlığı uğruna cephelerde can veren şehitlerimiz neyse, bu kez Cumhuriyetin varlığı için terörle mücadele ederken canlarını feda eden şehitlerimiz de bizim için aynı kutsallıktadır. Bu anlamda ve terörden dolayı vermiş olduğumuz bütün şehitlerimizi de bugün buradan anmak ve onlara rahmet dilemek istiyorum. Yeniden Cumhuriyet'in 84. yılının sizlere, şehrimize ve Yüce Türk ulusuna kutlu olmasını diliyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.